Arkadaşlar merhaba. Şimdi doğal sayılarda problem sorusu olarak gelmiş üçüncü soru. Hadi ona beraber bakalım. Her zaman soruyu okurken önce sorunun kökünü, yani koyu renkli kısmını okuyorsunuz. Sonra içeriği, bilgiyi okuyorsunuz. Buna göre bir demet rokanın fiyatını işlemlerinizi göstererek bulunuz demiş soru. Bir manavda satılan bazı ürünlerin birer demetinin fiyatı aşağıda gösterilmiştir. Maydanozun bir demeti dokuz T L'ymiş. Yeşil soğanın bir demeti on beş T L'ymiş. Rokanın demet fiyatını bilmiyormuşuz. Bu manavdan iki demet maydanoz, üç demet yeşil soğan ve iki demet roka satın alan biri seksen beş lira ödemiş. Hadi bakalım nasıl yapabiliriz? Öncelikle iki demet maydanozun fiyatını bulalım. dokuz T L'ymiş bir demeti. O zaman dokuz çarpı ikiden on sekiz T L diyeceğiz iki demetine. Yeşil soğan için bulalım. üç demet yeşil soğan almışız. Bir demeti on beş liraysa on beş ile üçü çarptığımda kırk beş T L diyeceğiz üç demetine. Şimdi o zaman biz aldığımız maydanozların tamamı artı aldığımız yeşil soğanların tamamına bir bakalım ne kadar vermişiz. on sekiz T L maydanozlar için ödedik. kırk beş T L yeşil soğanlar için ödedik. Normalde on üç altmış üç T L'ye maydanoz ve yeşil soğan işini halletmişiz. Peki ben toplamda seksen beş liralık bir ödeme yapmıştım. altmış üç lirası bu kısma ait. Maydanoz ve yeşil soğanın parası. O zaman seksen beşten altmış üç çıkaralım. yirmi iki T L benim iki demet roka param. Peki iki demet roka yirmi iki T L ise bir demet roka kaç T L'dir? Evet, ne yapacağız? yirmi ikiyi ikiye böleceğiz değil mi? on bir T L'dir. Ben bazen böyle işlemleri kısa yapıyorum. Siz mutlaka benimle beraber çözerken işleminizi tam olarak yapın. Olur mu? Hoşça kalın.